Bence bilgi iktidardır. Ee, bilgisi olan adam parayı da kazanır yani para parayı çeker.
Evet, e, bence bilgi iktidardır diyecektim eski kafada olsaydım. L Y S'ye girmemiş olsaydım. E, çünkü o soruları gördükten sonra dedim ki...
Ama şimdi keşke paramız olsa da özel üniversiteye çat diye girsek. Demek ki neymiş?
<laughs> Demek ki para iktidarmış yani.
Evet. Öyle yani.
Ne diyoruz? Para iktidardır.
Yani para olmadan iktidar olunmaz. Bilgi bazen işe yaramıyor. Adamın parası yok. İşte burs kazanamıyor, şey yapamıyor. O yüzden her zaman para iktidardır.
Paranın olduğu bir yerde savaş her zaman kaçınılmazdır ama bilginin olduğu yerde insanlar bildiklerini birbiriyle paylaşırsa mutluluk gelir. Paranın olduğu yerde ise bunların e, olabilmesi olanaksızdır.
Çünkü bilgi insanları yüceltir. İnsanların yüceldiği yerde de e, her şey yolunda gider. Yalnız cahil insanların e, bulunduğu yerde de para iktidardır.
Eğer bilgi iktidar olsaydı bugün bilimle uğraşan insanların çok daha fazla söz hakkı sahibi olurdu. Oysa parası olan insanlar günümüzde maalesef daha çok söz hakkı sahibi, dünyayı yönetiyorlar belki de.
Para iktidar çünkü güçlü, daha güçlü oluyorlar. Daha güçlü oldukları için istekleri yerine geliyor.
Ee, tabii ki para iktidar, ay, bilgi iktidar. Çünkü para olduğu zaman bilgi olmadan parayı kullanamazsın. O yüzden bilgi iktidardır.
Bence bilgi daha önemli çünkü bilgin olursa paranı da her türlü kazanabilirsin. Onun için bilgi diyorum.
Her şeyde ilk para gerekiyor. Bu nedenden dolayı ilk öncelik para. Para zaten geldiği takdirde eğitim de bilgi de bu sayede eğitim alınarak yapılabilecek bir e, durumdur.
E, bence e, ikisi de iktidar. E, para da önemli, e, bilgi de önemli. E, parası olan insan e, kafasını çalıştıramaz, e, elindeki sermayeye batırır. Ama bilgisi, hem bilgisi hem parası olan insan e, e, parayı istediği gibi yönlendirebilir. Yani hem kendisine hem e, memlekete yararlı bir insan olabilir.